Evet kızlar, artık sizinle ciddi konuşmanın vakti geldi. Eğer o itfaiyeler yetişmeseydi ne Kemalettin amcanın evi kalacaktı ne de Yeter teyzenizin evi kalacaktı. Farkında mısınız? Oyun oynayayım derken felaketler yaratıyorsunuz. Ben size oyun oynamayın demiyorum. Ama biraz daha dikkat edin, anladınız mı? Karşı tarafa zarar vermeyecek şekilde oyunlar oynayın. Anlatabiliyor muyum? Gidip onlardan özür dileyeceksiniz. Duyuyor musunuz beni? Evet, sizden bir cevap bekliyorum, bir açıklama bekliyorum. Konuşmayacak mısınız? Tamam anne ya. Biz sadece oyun oynamak istemiştik. Biraz da şaka yapmak istemiştik. Böyle olacağını düşünmemiştik. Yani üstümüze ne düşüyorsa onu yaparız.
Aynen anne. Gerekirse özürümüzü de dileriz yani.
Dileyeceksin tabii ufaklık. Neyse çıkın odanıza hadi. Gözüm görmesin sizi. Bir yıl boyunca cezalısınız. Hiçbir şey yapmak yok. Anlaşıldı mı? Tamam anne tamam. Beklesene beni pırtık su. Of ya, benden önce çıktı odaya. Of of, ben bu yaramaz ikizlerle ne yapacağım bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Bunları güzel bir tertipten geçirmem lazım ki artık kendilerine gelsinler. Artık beni değil komşularımı etkiliyorlar. Of of, mağdur oluyorum komşularıma karşı ya. Gerçekten mağdur oluyorum.
Ne yani ya, Kemalettin amcanın evini yaktıysak ne olmuş yani? Gelmiş itfaiyeler kurtarmış yani. Ne var ki bunda abartılacak? Ben bu Kemalettin amcayı uzaya göndermez miyim ya? Kesinlikle kesinlikle. Bak evini roketle nasıl uzaya gönderiyorum. İlk uzaya giden ilk insan olacak.
Ya kızım saçmalama ya, adamı rahat bırakalım. Ne geldiyse başımıza senin yüzünden geldi zaten. Yok onu yapalım, yok bunu yapalım. Ben de senin aklına uyuyorum, sonra böyle cezalar alıyoruz işte.
Ne kızım? Zorla mı dedik? Yardım etmeseydin gelmeseydin. Ben bir şey yapıyorum ama benden önce atlıyorsun.
Pırtık su kendine gel kızım. Bak yeter ha. Her şey senin başının altından çıkıyor zaten.
Bıktım su yeter bak. Sus, kavga etmek istemiyorum seninle şuradan. Hem gitsene ya, burası benim odam. Ne işin var senin burada? Git hadi.
Kızım senin kafan mı güzel lan? Bu oda ikimizin ikimizin. Yani yatak senin olabilir ama oda ikimizin.
Tamam sus sus otur ya. O değil de Kemalettin'in evini bilerek yaktık da bu Yeter'in evini nasıl yaktık ya biz? Bilmeden de ev yakmak nedir ya?
Ay kadının bahçesine şömineyi açık bıraktık ya biz çıkarken. Kesin o ara yandı ya. Kızım niye kapatmadın ki sen şömineyi? Sen kapatacaksın diye ben kapatmamıştım.
Kızım ilk giden bendim. Sen arkamdan geliyordun. Ne bileyim ben en son sen geldiğin için sen kapatacaksın zannediyordum. Onda da mı ben suçluyum be?
Neyse neyse, olan oldu artık. O değil de bu Kemalettin'in kasasını da patlatmadık mı? Bak bu adamdan çok fena bizim intikam almamız gerekiyor. Bunun altında kalmamalıyız.
Oo Bıhtım Hanım. Bana diyene bak sen. Bakıyorum da planlar yapmaya başlamışsınız. Hani her şey benim altımdan çıkıyordu.
Sus kızım, bu artık gurur meselesi. O yüzden intikamımızı almamız gerekiyor. Artık gurur onur meselesi oldu bu. O Kemalettin'e günümüzü göstermeliyiz.
İşte benim canım ikizim. Bak bana böyle gel ya. Oo çok hain planlarım var. Biz biraz dinlenelim de ben şurada gideyim biraz Roblox oynayayım. Ondan sonra gider Kemalettin'i tehdit ederiz, tamam mı? O zaten bizden korkuyor. <laughs>
Ya kızım ben oynayacağım ya. Sen niye oynuyorsun ki? İlk önce ben oynayacaktım.
Ya bıktım su. Az önce biz anlaşmadık mı kızım ya? Al geç otur, tamam al otur ya. Var ya ben ne yaparsam onu yapıyorsun ya. Gerçekten ha. Ben senden daha akıllıyım ya o yüzden herhalde. İlk ben düşünüyorum, uygulayan sen oluyorsun. O beyinsiz beyninle düşünemiyorsun değil mi bir şeyleri?
Bak kızım seni döverim ben, sus. Neyse buraya oturmuşken Roblox oynayayım da sen ne yapıyorsan yap. Ha? Bak kaptım yerini de. Kalkmasaydın vermeseydin bana. Asıl beyinsiz olan sensin, tamam mı?
Ay sen uğraşamayacağım ya, ben aşağı iniyorum.
Ne yapıyorsan yap burada. Ne oynuyorsan da oyna. Umurumda değil. İnan umurumda değil. Oyunu oyunu bırakalım da şu Kemalettin'e gidelim ya. Boş ver şimdi oyunu. Hadi hadi Kemalettin'e gidelim.
Dur kızım ya, biraz oynayayım da ondan sonra gideriz. Kemalettin kaçmıyor ya. Oo, neydi benim kullanıcı adım ya? Şifremi de unuttum ha. Umarım çalmamışlardır hesabımı.
Ya kızım kalksana, bak elektroşok veririm sana. Hadi kalk kalk. Kemalettin bizi bekliyor hadi. Kanımızı yerde bırakmamalıyız. Bıhtımsu hadi kalk. Elektroşok veriyorum bak sana. Ay.
Tamam kızım tamam, geliyorum, bekle şu hesaba bir gireyim. Çalmışlar mı çalmamışlar mı onu anlamaya çalışıyorum. Sen git, geleceğim ben. Ya yapma şunu, hadi git. Geliyorum ben arkandan. Neydi şifrem? Hmm. Heh, tamam oldu. Ha, geliyorum geliyorum bekle. Heh geldim. Neyse bir şey olmamış hesabıma.
Oo annem de yok. İyi güzel güzel. Annem gelmeden hemen işimizi halledelim de gelelim. Sen bittin Kemalettin. Kork bizden. Dın dın dın. Dın dın dın. Biraz gerilim yaratalım değil mi? Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Kemalettin, Kemalettin çık dışarı. Biz geldik. Kemalettin.
Kızım o kadar da değil ya. Kemalettin amca diye çağır şu adamı. Kemalettin amca, Kemalettin amca bir bize bak. Kemalettin amca. Oo, bunun kulaklar da gitmiş ha, duymuyor bizi. Kemalettin. Şşt, kime diyoruz? Kemalettin.
Kemalettin çıksana dışarı. Biz geldik. Kemalettin. Bittin sen bittin. Ölüm meleklerin burada senin. Hey Kemalettin. Oo Kemalettin Bey hoş geldin.
Ne var küçük şeytanlar?
Evet Kemoş. Sen bizi annemi şikayet edersin ha. Sen bittin bittin. Senin evini uzaya göndereceğiz uzaya. Hem de roketle göndereceğiz. İçinde sen olur musun olmaz mısın orasını bilemem.
Tabii ki de olsun ya, ne güzel işte. İlk uzaya evle uçan Kemoş. Kemalettin mi deseydik? Kemoş, Kemoş, Kemoş daha iyidir.
Ne oldu? Annenizden ceza mı aldınız he?
Evet ceza aldık. Ama bu da senin ceza almayacağın anlamına gelmiyor. Sen de cezanı bizden alacaksın Kemoş. Bundan sonra geceleri sana rahat uyku yok, anladın mı?
Rüyalarında bizi sayıklayacaksın Kemoş. Pırtık su ve bıhtım su diye. Yapma, etme diyeceksin. Sen bittin.
Hadi Bıhtımsu gidelim artık. Bence Kemoş dersini aldı. Ben öyle düşünüyorum. Sence?
Bence de bence de. Baksana bayağı korktu ya. Hadi gidelim artık.
Allah'ım neler yapacağım bu afacanlarla. Evimi yakan şimdi bana neler neler yapar. Resmen küçük şeytan bunlar. Bir çözüm bulmam lazım.
Bu Kemalettin'e ne yapsak ya? O kadar atıp tuttuk ama bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor ha. Ne yapabiliriz ki? Bıhtımsu bir düşün ya.
Oo pırtık su. Hayret, artık düşünemiyor musun? Bana attığına göre var bir şeyler. Ne oldu artık kafan çalışmıyor mu kız?
Oo buldum bile. Sen bana öyle dersen. Bak bak. Kim geçiyor? Kemalettin köpeğiyle geçiyor. Ne yapıyor? Köpeğini gezdiriyor herhalde. Ha. Evet tuvalete çıkarmış belli köpeğini. Diyorum ki köpeğini kaçıralım. Bu birazdan köpeği kulübeye bağlar. O ara köpeğini kaçıralım. Hmm, sen misin bize öyle yapan? Can dostunu kaçıralım da bakalım nasıl oluyormuş görsün.
Oo kızım çok iyi fikir ya. <laughs> İşte bittin sen Kemalettin. İkizler başına bela olacak demiştim ben. <laughs> Aferin kız, kafan çalışıyor. <laughs>
Tabii kızım, bu kafa boşuna mı var? <laughs> Aynısından sende de var ama kullanamıyorsun. <laughs> Bittin sen Kemoş, bittin. <laughs>
Ya kızım şöyle atıp tutma ya benim hakkımda. Ne güzel şurada Kemalettin'e sarmışız. Birlik olmuşuz, sataşma bana.
Bu arada çok iyi plan ya. <laughs> Kemalettin bittin sen. <laughs> O değil de öcümüzü çok güzel alacağız. <laughs> O zaman birazdan Kemalettin dışarı çıktığında gider alırız köpeğini, tamam mı? Tamam tamam aynen öyle yaparız. Ay baksana kim geliyor ya, yeter geliyor yeter.
Sizi küçük şeytanlar. Ne yapıyorsunuz burada? Sizin yüzünüzden evim yanıyordu evim. Allah'tan son anda itfaiyeler geldi de kurtardı evimi.
Ya yeter teyze, bilerek mi yaktık evini? Bilmiyorduk ki böyle olacağını. Özür dileriz.
Ne yani şimdi özür dilediniz geçti mi bu? Ha? Geçti mi yani? Sizi yaramaz çocuklar.
Of yeter teyze of. Zamanında geri alamayacağımıza göre. Daha ne konuşuyorsun? Bu kadından da var ya çok fena intikamımı alacağım ha. Görecek o. Kendini ne zannediyorsa dua et, önce Kemalettin var. Sıra sende. Neyse neyse Kemalettin işini halledelim de sonra buna bakarız. Bu kolay zaten. Oo. Ne yapalım, hadi köpeğini almaya gidelim. Dur dur şimdi köpeğini kaçırmayalım. Az önce gezdirmeye çıktı ya köpeğini. Şu an kaçırırsak köpeğini anlar bizim yaptığımızı. Ben diyorum ki akşam çok güzel bir planlarım var. Akşam onu uygulayalım, yarın köpeğini çalarız. Oo benim zeki kardeşim. Aynen aynen öyle yapalım. Hadi gel eve gidelim o zaman. Annem gelmeden hem odada olalım ki sonra görünce bizi kızmasın. Aynen aynen doğru söylüyorsun. Uhu, sen bittin Kemalettin, Kemalettin. Hadi ben Roblox oynayacağım. Önce ben oynayacağım bak. Az önce sen oynadın, şimdi sıra bende. Üf tamam Pırtıksu tamam al oyna. Ne yapıyorsan yap. Bana bulaşma da. Oo çok korkunç oldu kızım. Ben bile kendimden korktum ya, baksana. Aynen kızım, sen bir de şimdi Kemalettin'i gör. Sen bittin Kemalettin. Ananı ağlatacağız oğlum senin. Hadi gel takip et beni. Annemle babam duymadan kaçalım şu evden. Dın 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 dın. Şu an gerilim akıyor. Dın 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 dın. Gel kızım gel, bu kapıdan gireceğiz. Nereye gidiyorsun? Arkadan girelim ki bizi anlamasın. Dın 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 dın. Başladın yine şu dın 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 seslerini çıkartmaya ya. Bir sus kızım bir sus. Duyacak şimdi bizi. Tamam tamam sen sessiz ol da o beni duymaz, sen merak etme. Dın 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 dın. Ay kapıyı da açık bırakmış ya. Vallahi manyak bu Kemalettin ha, normal değil ya. Sonra evime hırsız girdi, şunu çaldı, bunu çaldı. İşte yangın çıkarttı der. Hey gide Kemalettin, sen böyle gidersen o altındaki donu bile alırlar. Tamam tamam sessiz ol hadi. Şu merdivenlerden çık, büyük ihtimal yukarıda yatıyor bu. Sessiz olalım da duymasın bizi. Tamam tamam hadi sen beni takip et. Bulacağım ben şimdi onu. Hmm, bakıyorum. Burada yok. Yok yok burada değil. O zaman şu yandaki odada. Buldum seni Kemalettin. Gel gel burada burada. Baksana nasıl yatıyor. Sen bittin bittin Kemoş. Kız sana sessiz ol diyorum. Uyanacak şimdi adam. Uyansın işte. Daha çok korkar bizden. <laughs> Kemalettin amca kalk. Kalk hadi kalk. Kemalettin amca. Kalk diyorum sana. Hadi Kemalettin amca kalk. Zamanın geldi. Bekleyemeyiz seni. Hadi kalk.
Durun ya. Uykumun en güzel yeri şu an.
Bu dünyada zamanın doldu. Artık ölmen gerekiyor. La kalk dedik sana. Bekleyemeyiz seni. Hadi. Zamanımız yok.
Hmm. Ne oluyor burada? Siz kimsiniz? Aa, hayalet Beyaz Saraylı. Daha çok gencim. Ölmek istemiyorum ben.
Gel buraya Kemalettin, daha seninle işimiz bitmedi. Kaçma dur. Kemalettin sana diyorum, kaçma.
Kaçmasana Kemalettin. Daha yeni başlıyoruz. Nereye kaçıyorsun? Kaçma dur. Bekle bizi Kemalettin, dur.
Onlar da neydi öyle? Hemen kaçmam lazım. Nereye gideceğim şimdi ben?
<laughs> Hiç bu kadar var ya korkacağını düşünmemiştim. <laughs> Çok iyi oldu ya. İşte Kemalettin, o öyle olmaz böyle olur. <laughs>
Aynen kızım nasıl korktu gördün mü? Yüzü resmen bembeyaz oldu. <laughs> Ay çok iyiydi ya.
Neyse hadi hadi gidelim artık buradan. Yoksa var ya yakalarlar bizi, çok kötü olur. Hadi hadi. Yine geldiğimiz gibi arka bahçeden kayalım.
Aynen aynen hadi hadi.
Dırı dırı dım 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 dırı dırı dım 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 dırı dırı dım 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 dırı dırı dım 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 dım.
Kızım bir sus ya, bir sus. Valla sen dır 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 böyle tuhaf sesler çıkartırken yakalanacağız biz ya.
Neyse neyse geldik geldik, hadi yatalım da hemen. Şimdi annem annem gelir görür bizi, olmaz.
Survivor'da bu hafta ne olacak?
Bu da kim şimdi bu saatte? Neyse gideyim de bakayım ya. Buyurun Kemalettin Bey.
Ya hanımefendi artık yeter. Senin bu ikizlerin bu akşam beni yatarken yatağımda korkuttular. Azrail ve hayalet kılığına girmişler.
Ya Kemal Bey, söylediklerinize bakar mısınız? Küçücük çocuklar nereden anlar böyle şeylerden? Lütfen ya. Bu saatte hele ki. Kaçıncı rüyayı görüyor Allah bilir onlar. Uyuyorlar onlar, ben eminim.
Sabah da zaten beni tehdit etmişlerdi. Seni roketle uzaya yollayacağız falan. Gerçekten korkudan gittim uzaya resmen.
Sabah ben onları çok azarladım. Belki o yüzden gelmiş olabilirler size. Bak ona inanırım ama bu akşamki olaya inanamam.
Eminim hanımefendi. Onlardı. Başka kim olabilir? Kim yapar bunu bana? Daha önceden de bana inanmadınız. Sonra gördünüz neler yaptıklarını.
Kemalettin Bey, onlar olamaz ya. Onlar yukarıda uyuyor gerçekten bak. Hatta gideyim bakayım bir. Bekleyin siz burada bir. Evet baktım geldim, uyuyorlar. Gerçekten uyuyorlar. Onlar yapmış olamazlar bunu.
Uyuyor taklidi yapıyorlar hanımefendi. Çok şeytan onlar. Çok. Diyorum size şeytanın ta kendisi bunlar. İyi siz bilirsiniz. Ben gidiyorum. Kendi başımın çaresine bakarım. Gerisini siz düşünün. Bana bunları yapan size neler yaşatır kim bilir.
Bu adam da iyice kafayı yedi ya. O değil, kafayı benim kızlarla bozdu. Ne yapacağım ben bu durumu bilmiyorum ki. Kızlarla mı uğraşayım, bu adamla mı uğraşayım, komşularla mı uğraşayım? Allah'ım sen bana yardım et ya. Neyse bakacağız artık bir çaresine.
Hadi sabah da olmuş. Annem yokken iki dakika şu köpeği alıp gelelim. Ya dün akşam olanları gördün değil mi? Annem inanmadı ona. <laughs> O dedi herkes Kemalettin'i deli zannedecek biliyor musun? <laughs> Bizim sayemizde.
Kızım umarım bu defa yakalanmayız. Eğer bu defa da yakalanırsak annem bizi öldürür. Bak gerçekten annem bizi öldürür. O yüzden temkinli oluyoruz, tamam mı? Hadi sessizce gidiyoruz.
Tamam kızım tamam, hadi hadi gidelim. Dım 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 dım. İyi iyi, sokakta da kimse yok. Dım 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 dım. Bak şimdi ben içeri doğru gideceğim ya, sen kapıyı tut, tamam, kontrol et şöyle kapıyı. Bir bakalım sağa sola da. Tamam, kimsecikler yok. Okey hadi gidelim. Tamam tamam, Kemalettin hiçbir yerde görünmüyor belli. Kemalettin köpeğini kaçırmaya geldik ama sen yoksun.
Kızım sussana ya. Vallahi bulacak bizi, göreceksin ha. Yine kapıyı açık bırakmış, görüyor musun? Vallahi bu adam normal değil. Neyse ben burada bekleyeyim. Sen köpeği al gel hadi.
Tamam tamam gidiyorum o halde ben. Sen bekle burada. Hemen şu Minniş'i alıp geleyim. Minniş neredesin Minniş? Geldim geldim.
Baksana şunun tatlılığına ya. Ay Kemalettin gibi birinin böyle köpeği var. Ay bu çok şeker. Ay keşke bizim olsa bu ya. Ay yerim seni ben. Hadi hadi gidelim görmeden. Hadi kaçalım kaçalım.
Değil mi ya, ben de çok sevdim. Neyse dur çaktırmadan gidelim de bizi görmesin. Bakıyorum etrafa kimse yok. Koş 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 koş. Bunu bizim arka bahçeye var ya, oraya koyalım ki kimse görmesin. Ay Minniş ya, sen çok tatlısın Minniş ya. Ay seni yerim ben.
Tamam tamam sessiz ol. Şimdi arka bahçeye girerken kimse görmesin bizi ki. Ne yapalım? Şuraya bir yere sakla sen onu, tamam mı? Sen sakla gel, ben de etrafı gözetleyeyim. Gelen olursa sana seslenirim ben.
Tamamdır, ben Minniş'i alıyorum götürüyorum, tamam, şu arka bir yere saklayacağım bunu. Ay inşallah annem anlamaz ya bunu kaçırdığımızı. Ya, ya bizi öldürür. Gerçekten bu defa öldürür. Bak bu defa ben bunu söylüyorum bıktım su. Pırtıksu olarak bunu söylemem. Biliyorsun tehlikelere yol açabilir. Neyse ben gideyim şu köpeği götüreyim. Kızım sen niye geliyorsun ya? Anlaştık ya, ben gidecektim sen bekleyecektin.
Yok yok vazgeçtim. Şimdi arkandan geleyim ki bir şey bir şey olur. Sen şimdi kıvıramazsın. İkimizi birden yakarsın o yüzden.
Üf var ya bıktım su. Neyse tamam tamam hadi öyle olsun. Hmm, ne yapalım, tamam tamam buraya saklayalım bunu. Oley oldu işte bak, yaşasın bitti. Evet şimdi ne yapıyoruz? Yeter var ya o Yeter karısı. Onun arabasını kaçırıyoruz. Hadi koş yürü. Fazla vakit kaybetmeden o işi de tamamlayalım ki rahat edelim bugün. Sen bittin Yeter teyze, sen bittin. Demek öyle, sen bizi annene şikayet edersin. Göreceksin sen gününü, göreceksin kadın. Köpeği bağladın değil mi?
Bağladım bağladım merak etme. Emin ellerde o, sağlam. Hadi şu arabayı da kaçıralım da şu iş bitsin ya.
Evet geldik. Ya kızım önce ben binecektim ya. Çıksana ben bineceğim.
Al kızım al geç ya. Ay var ya ne kadar fenasın sen ha. Sanki sürmeyi biliyorsun. İkimiz birlikte süreceğiz.
Olsun, benim direksiyon e, hakimiyetim daha iyi biliyorsun, motordan biliyoruz. Şimdi ben direksiyonu sağa sola çevirirken sen de aşağıdan şey yapacaksın, gaza falan basacaksın. Kızım hemen de şimdi gaza bas demedim ya, dur bir sakin ol. Yavaş yavaş aynen öyle bak. Ah ne kadar güzel gidiyoruz evet.
Tamam tamam çok bilmiş. Sen yavaş git de sakin sakin kullanalım. Şu direksiyona falan dikkat et. Çok mu hızlandık ya? Bir yerden koku moku geliyor, farkında mısın?
Bir şeyler oluyor gibi ya. Emin miyiz bak?
Ya kızım bir sus. Yine başladın gevezeliğe. Bir dur bak ne kadar güzel gidiyoruz işte. Uhu bak. Dur bizim evin oradan da götüreyim seni. Biraz insanlığa karış. Bak. Oo, ne güzel çeviriyorum arabayı, fark ettin mi? Uhu. Uhu. Bak ne güzel turlayı, turlatıyorum seni ya. Daha ne olsun ya? Daha ne istiyorsun ya? Uhu.
Tamam tamam sen dikkat et de şu karakolun falan oradan geçme ya. Bizim evin oradan da geçip geçip durma. Şimdi fark edecekler, göreceksin. Bak ya nasıl da çarpıyor. Allah'tan direksiyon hakimiyeti çok güzeldi, gördük. Kız yavaş yavaş. Çarpacaksın şimdi bir yere.
Ya kızım şunu deyip deyip durmasana. Bir şey kırk kere dersen olurmuş, bir sus. Bak konsantrasyonumu bozuyorsun, bir şey yapamıyorum şu an. Al işte neredeyse çarpıyorduk. Ya gördün mü? Sayende polis karakoluna çarptık. Mutlu musun? Al işte. Of ya, ay arabadan dumanlar çıkmaya başladı. Ay yanıyor araba. Ne yapacağız şimdi biz? Mahvolduk biz ya. Ya biz yine mahvolduk. Ya var ya şu çeneni tutamadın ya. Bir şey kırk kere dersen olurmuş kızım ya.
Ya kızım sen beceriksizim demiyorsun da gelmiş suçu bana atıyorsun ya. Beceriksiz. Ne alakası var onunla onun? Sana dedim işte ben kullansaydım belki arabayı şu an böyle olmazdı.
Bıktım su. Bak kaşınıyorsun ha. Senin yüzünden oldu zaten, bir sus ya. Ne kadar gevezesin kızım sen. Bir sus. Of ya ne yapacağız şimdi biz?
Pırtıksu şu an dua et. Başımıza böyle bir bela var. O yüzden sana bulaşmak istemiyorum. Ama bunun hesabını evde sana göstereceğim. Yeter artık ya. Sen kimsin kızım? Aa bu ne böyle ya?
Kızım bıktım su, ne oluyor sana ya? Sen kimsin? Allah Allah. Evde ne göstereceksin sen bana? Hayırdır sana? Ne oluyor? Bir kendine gel önce. Bak dua et, karakolun önündeyiz, o yüzden sana bir şey yapmıyorum.
Tamam tamam sus ya. Of eve gidince hesaplaşırız. Şu başımızdaki belayı atalım da önce. Ne yapacağız onu düşünelim.
Hey çocuklar, ne oluyor burada? Siz mi yaptınız bu arabayı böyle? Ne oluyor? Anlatın bakayım çabuk bana.
Şey e, polis abla e, şey hmm, nasıl anlatsam ki?
Şey e, polis abla biz bu arabayı çaldık. Daha doğrusu kaçırdık diyelim Yeter abladan. Bizim komşumuzdan. Sonra gezerken de direksiyon hakimiyetini kaybettik ve çarptık. Gördüğünüz gibi şimdi dumanlar çıkıyor. Galiba araba yanıyor.
Siz nasıl böyle bir şey yaparsınız çocuklar? Bunun cezası çok büyük, biliyor musunuz? Geçin içeri. Yürü. Nezarete atıyorum sizi. Anneniz gelene kadar da oradan çıkmak yok.
Ama biz bilerek yapmadık ki. Polis abla lütfen lütfen. Polis abla çıkar bizi buradan ne olur. Biz çok korkuyoruz şu anda. Polis abla lütfen.
Aynen polis abla ne olur ne olur al bizi buradan ne olur, çok korkuyoruz. Gerçekten bir daha yapmayacağız ne olur.
Hayır çocuklar. Cezalısınız. Bunu yapmadan önce düşünecektiniz. Kalın burada anneniz gelene kadar.
Ne yapacağız şimdi biz ya? Ne yapacağız ya? Of ya. <laughs> Çok korkuyorum ben. Bıktım su. <laughs>
Ben de çok korkuyorum Pırtık Su, ne yapacağız? <laughs> Annem bizi öldürecek bu defa ya, of ya. <laughs>
Evet hanımefendi. Aynen bu şekilde olmuş olaylar. Ben de onları korkutmak için nezarete attım. İstediğiniz zaman çıkartabiliriz. Zaten bayağı korktular.
Yok yok polis hanım, ben onları biraz daha içeride tutmak istiyorum. Sizden bu konuda ricada bulunacaktım. Bayağıdır beni bu konuda çok yoruyorlar. Sürekli suç işliyorlar. Sürekli komşularımı mağdur ediyorlar. Ben bu konuda çok çekiyorum. Onları bir gün daha orada tutma gibi bir şansımız var mı?
Yok yok tabii ki hanımefendi, yaparız. Allah'tan başlarına bir şey gelmemiş. Baksanıza çok haylazlar. Bu yaşta araba kaçırmak nedir yahu?
Anne anne çıkartsana bizi anne. Anne lütfen anne.
Anne ne olur çıkart bizi buradan anne. <laughs> Çok korkuyorum, bir daha yapmayacağım anne ne olur. <laughs> Çok pişmanım anne ne olur. <laughs> Evet anne ben de çok pişmanım ne olur. <laughs> Söz bir daha yapmayacağım. <laughs> Gerçekten söz. <laughs>
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.